Alma alma. Evet. Ümit Hoca kaçırmayasın ha. Ümit Hoca kaçırma. Biraz sar, biraz gevşet.
Küçük bir şey.
Valla.
Küpeli.
Küpeli mi? Oo, zorlamış onun için.
Ağzının kenarına takılmış.
Nerede? Oo, güzel güzel hoca.
Bu yüzden öyle çektim.
Hoştur, 2-3 kilo rahat var.
Küpeli herhalde.
Evet. Getir bu tarafa doğru. Güzel güzel 2-3 kilo rahat var canım.
Evet. Beklediğimizden biraz daha küçük bir balık.
Evet, biz 4 kilo 5 kilo var dedik ama çekişi onu gösterdi. Oo, balığımız çırpınıyor işte. Getir Ümit Hoca. Oo. Gel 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 gel. O bayağı şeydir bu hak. Tosko bir şeye benziyor ha. Evet. İyice yormaya çalışıyoruz tabii ki. Şimdi biraz sonra Ümit Hoca alacak. Yoruldu ha Ümit Hoca oğlum. Hayvan hakikaten düştü. Oo, güzel bir küpeli. Güzel bir balık.